Merhaba. Ne yapıyorsunuz be ya? Şimdi ben Brezilya'da yaşıyorum. Brezilya hakkında birçok YouTuber ve Brezilya'da yaşayan arkadaşlar bilgi veriyor. Şimdi YouTuber arkadaşların çoğu yani kısıtlı imkanlarla geziyorlar. Hostellerde kalıyorlar, çadırlarda kalıyorlar, yolda yatan, sokakta kalanlar bile var. Şimdi nasıl ki Türkiye'de herkes aynı hayatı yaşamıyorsa Brezilya'da da herkes aynı hayatı yaşamıyor. Yani video yapıyor adam, yaşadığı yer favela dedikleri bizim Türkiye'de eee, eskiden olan gecekondu semti gibi yerde yaşıyor. Burasını gören Brezilya'yı favela zannediyor. YouTuber gidiyor, en kötü yerlerde kalıyor. Kötü yerleri gösteriyor. Brezilya, Brezilya'yı kötü görüyorsunuz. Brezilya kötü mü? Yani bütün dünyada olduğu gibi zengin de var, fakir de var. Yani ama şöyle düşünün, Brezilya'nın nüfusu iki yüz otuz milyon. Yani yaklaşık iki yüz otuz iki yüz otuz beş. Ee, yüzde on zengin olsa yirmi üç milyon yapar. Yani ee, zengin var mı? Var. Fakir var mı? Var. Çok fakir var mı? O da var. Yani bunların olmadığı ülke yok. Yani bugün e, varsa herhalde bir Kuzey Kore, Kuzey Kore filandır yani, orada herkes eşit meşit filan diyorlar. Yani çok da bilmiyorum, çok da ilgilenmiyorum. Yani demek isteyeceğim olay şu, e, Brezilya çok büyük, Türkiye'nin on bir katı. Ekonomik olarak e, dünyanın sekizinci büyük ekonomisi. Tarım var. Hayvancılık çok iyi, tarım çok iyi. Sanayisi var. Ee, gelir adaletsizliği var. Güvenlik problemi var. Güvenlik problemi var derken yanlış zamanda yanlış yerlerde bulunmazsanız yani dünyanın herhangi bir yeri kadar güvenli. Yani sonuçta ee, Brezilya'da iki yüz otuz beş milyon insan yaşıyor. Bunlar her gün soyulup her gün öldürülmüyor yani.
Kültürleri bize benziyor mu? Benziyor. Aileler birbirine çok tutkun. İnsanlar birbirlerine çok yardım ediyor. Zaten yardım etmeseler favela dedikleri olay olmaz. Nasıl olmaz? Şimdi e, büyük şehirlerde nüfusu üç yüz bin, dört yüz bin olan favelalar var. Yani o kadar insan kuralsız bir şekilde, yani tabii favelenin kendi kuralları var ama yani normal bir toplumun yaşadığı kural gibi değil. Yani elektrik parası vermiyorlar, su parası vermiyorlar. Ee, bazı belediyeler onlara işte temizlik hizmeti falan sunmuyor. Yani farklı bir yaşam, farklı bir şey. Mecburiyetten yapıyorlar. Ha şimdi favela deyince işte favelada yaşayan herkes suçlu mu? Yo, favelada yaşayanların yüzde yetmişinin düzen bir işi var. Ha ne var? Özellikle büyük şehirlerde kiralar yüksek. Ee, bütün dünyada olduğu gibi kırsaldan büyük şehirlere akım var. Ee, kırsaldan gelen fakir insanlar bir şekilde hayatlarını idame ettirmek zorunda. Yani bunun için de ne yapıyorlar? Favelelere sığınıyorlar veya favele kuruyorlar. Yani e, favele devletin arazisine ev yapıyorlar. Elektrik, su işte çekiyorlar. Ama elektrik su parası vermiyorlar. Devlet biliyor mu? Biliyor. Herkes biliyor mu? Biliyor. Ses çıkarmıyor. Yani devletin işine geliyor mu favele? Geliyor. Niye faveleyi devlet dağıtsa o kadar insan içindeki yüzde otuz suçlu olan bütün şehre dağılacak. Yani şu an favelede suçlular yeri belli, yurdu belli. Çıktıkları zaman takip ediyorlar, yakalıyorlar, şey yapıyorlar. Ee, beş gün önce Rio de Janeiro'da favelada on iki kişi öldürdü polis. Yani polis isterse giriyor. Yani polisin giremeyeceği yer yok. Ama adamların da işine geliyor. Yani bütün suçlular orada. Lazım olduğunda gidip alıyorlar, şey yapıyorlar. Yani ne yaparlarsa kendileri yapsın diyorlar. Öyle bir yer. Yani şimdilik diyeceklerim bu. Yavaş yavaş devam edeceğiz.